Tabii ki de öldür.
Yeniyor mu ki?
Yeniyor tabii 0, 0 7 1 can falan.
Gençler domuzların şehrine mi yerleşeceğiz? Nereye yerleşeceğiz tam olarak?
Abi diyorum yerleşelim oraya.
Alper ben hemen şeyden çıkıyorum, bu bataklıktan çıkıyorum.
En rahat yer orası.
Akıl sağlığıma zarar vermeye başladı.
Çık çık. Benim de ya. Benim akıl sağlığım çok düşük. Çiçek
Mantar
Ağaç
arıyorum.
toplayalım sana.
sıkıntımız yok.
Arkadaşlar akıl sağlığını yükseltmenin birkaç yöntemi var.
Beyler artık gerçekten yerleşelim ya.
En güzel yöntemi mantar yemek. Veya uyumak.
Çok dolanmamız gerekiyor böyle. Şu ropu öğreneyim ben bir etrafa şey atarım.
Tamam.
Bridge falan atarım da böyle çünkü oradan oraya.
O zaman gelin ben sizi burada bekliyorum o zaman. Gelin buraya.
Neredesin hocam?
Aha Pink bura.
Oo, sen Tower'dasın. Oraya mı yerleşecek?
Ha. Domuzlar burada.
Hayır, domuzlar
He.
Ama burası her şey çok uzak ya.
burada. Peking burada.
Pink King nerede?
Orası biraz uzak ya. Orası biraz uzak.
Pink King nerede?
Jagu abi.
Efendim Osman.
Takipçi geldi, hiç umursamadım bile bak.
Bir daha söyle.
Bir takipçi daha geldi, umursamadım bile.
Tamam. Big King'in oraya gidelim. Bir takipçimizi kusurumuza bakmasın.
Hoş gelmiş. Sen mod değil misin? Sen onlara uğraş.
Evet. Evet sen uğraş onlarla.
Yok abi, bak takipçi sayına bak bir.
Hayır biz burada oyun mu oynayalım takipçi mi bakalım? Oyun oynamamızı izlemek için geliyorlarsa oyun izlesin.
Ay yine ağaçlı şey geldi ya. Uf.
Anladım.
Ya o zaman şey yap.
Hoş gelmiş kanka.
Kim gelmiş acaba?
Kim geldi ki?
Osman geldi. Kim geldi?
Oğlum.
Böyle yaptığına göre. Kendisi takip etmiyordu. Şimdi takip etti onu diyordur.
Yo, üçüncü hesap bu.
Arkadaşlar bir yere yerleşebilir miyiz artık?
Aha orayı açsana ya Squirtle.
Burayı mı aç?
Rica ediyorum.
Orayı bir aç.
Rica ediyorum.
Akıl
Efendim kanka.
Bir yerleşelim.
sağlığım daha.
Bir yerleşelim artık çünkü
Tamam şuraya yerleşelim bak. Şu an Alper'in gittiği yer çok güzel bir yer benziyor. Sonbahar biyomu. Şuralar falan yani.
Evet tamam buralara yerleşelim. Gelin o zaman hadi.
gidelim abi o zaman hadi.
Bu oyun amacı ne şimdi abi?
Bu oyunun amacı Türkiye gibi
Hayatta kalmak.
Açlıktan ölmemek.
düşüneceksin. Türkiye gibi düşüneceksin.
Oo Mustafa jilet yapabiliyor musun? Şunların tüylerini yolak.
Abi şey yok ki nasıl yapayım?
Bilinmez.
Öğrenmedik hiçbir şey.
Öğrenmedik değil mi ya? Doğru.
Ha. Yarın daha sonra yaparız ya. Gel gidelim.
Tamam tamam hocam.
Muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için
Oo.
anasını ışığım söndü.
Biz geliyoruz, ışığımız var.
Tamam.
Ben açlıktan öleceğim ya.
Yemek vereyim, gel, yemeğim var.
Yo, üstünde yemiş var da yemiş de ne kadar doyuracak ki? Ha yemiş ha yememiş.
Çay.
<chuckles>
Evet arkadaşlar.
Ay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ay.
Allah bizim belamızı verdi bugün günden itibaren. Esprilere baksana.
Alper. Anam, bu biyomu da hiç sevmiyorum ben ya.
Alper neredesin Güllü?
O aç. Lan, lan oğlum.
Caminin imamı sen misin?
Hayır, ben oradaki minareyim.
Alper müezzindi bu arada ya. Alper bir sela okur.
Ben oradaki minare.
Döner döner bir daha okur.
Esselam.
<laughs>
Kimin selasını okuyordu?
Yani no, yok öyle.
Neyin? Lan geçen beni şey
Zevkini okuduğu şeyler ya.
<laughs> Lan insan zevkine selam okur.
yaptılar, aradılar.
Alper okuyor.
Çok önemli bir adam öldü.
Bilmiyorum. Oha sen ne kadar hızlı kırıyorsun.
Çok önemli,
Aa kanka
Hmm.
çok önemli bir adam öldü.
kaç. Kaç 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 kaç.
Selam öder misin? Okur musun diye.
Kaç kaç.
Öder misin dedim bak.
Çok hasar vuruyor onlar ya.
Vallahi Allah söyletti ya.
Dur da ben üstümdeki şeyleri ekeyim de şunlar bir gitsin ya.
Ne diyorsun Alper? Bir şeylerden bahsediyorsun, anlamıyorum.
Ben yine dinlenmiyorum. Şaşırdım mı? Hayır. Tabii.
Oğlum boss çıktı karşımıza, ağaç boss'u.
Ya ağaç boss'u dediğine ne var? Benim köpeği salayım üstüne öldürsün.
Senin köpeğin mi var?
Ha, itim var benim.
Şu M'ye tekrar M'ye şöyle basıp.
Sivas Kangalı aldım.
Çok mantıksız bir oyun.
Ya of,
Bunu sen de kanaat getirdiysen tamam.
bu oyun gayet güzel. <chuckles>
Bu oyun harbiden mükemmel bir oyun oldu. Kanıtlandı.
Ahmet'le birlikte Valorant girebilirsin.
Aynen. Oy. Yağmur yağıyor. Beyler ölmememiz lazım. Yağmur yağıyor. Ağacın altına gir.
Yok lan daha ilkbahar.
Yağmur yağınca ölüyor mu abi?
Hayır, çok fazla ya.
Fırtına çıkarsa ölürsün.
Daha ilkbaharda değiliz lan, sonbahardayız. O kadar yağmaz, birazdan keser ya.
Aynen aynen öyle diyordun hep.
<chuckles> Ve 3 gün aralıksız yağmur yağıyor.
Bilmiyorum, şura iyi gibi beyler, bak şura. Bak şuraya ping atıyorum.
Tamam. Tamam.
Bak şu danger ping attım ya, şura iyi gibi.
Buraya kuruluyorum. Ben nereye attım benim şimdi? Tamam hadi oraya iniyorum ben, kurulayım. Gideyim bilim makinası inşa edeyim.
Hadi Alper ya.
Gideyim de bilim makinası inşa edeyim. Kimsenin eğitime önem verdiği yok toplumda şu.
Oğlum buradaki boss hala gitmemiş ya.
Ya bu çirkin boss mu?
Ha. Ben ektim
Oğlum benim...
Ya bu var ya.
ağaç.
Aa buraya kim ağaç dikti lan, sen mi?
10 slot ağaç ektim. Niye gitmiyor bu hala?
Gelin gelin tam şuraya kurulalım.
Aa! Ganimet çantası var.
Şuraya kurulalım madem, gelin ya.
Bana şey lazım. Kütük.
Psikolojin bozuluyor senin.
Evet.
Sen buraya gel. Şuraya bir kurulalım bir yere.
Dur
Hadi.
Abi bana
ben şuraya bir biraz arkaya mı kurulsak şuraya?
tamam, bana 3 tane kütük verir misiniz?
Ha şuraya mesela ben bilmek.
Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Al.
Ha, tamam kurdu. Kurdu tamam.
Al abi 20 tane attım bak yerden al.
Bir dakika abi, savaş malzemesi. Halat. Asiktir, halat yapmamız lazım. Ananı satayım. Abi bizim şey biyomumuzu... Ah, bunlar da bir boka yaramaz ki. Al ya şunu siz yiyin. Ben istemiyorum. Bana saman lazım.
Ne var? Kaç tane?
Ne kadar var? Versene bir 10 tane.
40, 50, 60.
Oo, bir 20'lik at ya. Hayrına. Allah senden razı olsun.
Al abi bak. Gel şuraya. Bak 20'lik yerde şey var.
Şimdi ben kendim bir tane kürek. Bir adet baltam var.
Bir dakika, bu değil.
Bir tane de varil yaptım.
Şu.
AFK kalacağım.
Arıt.
O yüzden bir çıkıyorum. Geleceğim.
Bir tane çapa.
Tamam.
Şu odunları attım size. Bak toplayın.
Hah, mızrağı aldım.
Alın abi. Attım bak topladığım şeyleri.
Tamam, odunlar aldık kanka, attığın ne varsa. Sen geri gel ama, tamam mı?
Geleceğim geleceğim. Şunu da vereyim sana. Şunu da vereyim.
Bir tane bundan. Hayatta kala geliyoruz.
Dur bir dakika, ben bir savaş malzemesi yapacağım, o yeter etti çünkü.
Kütük alabilir miyim? Kütük.
Kütük buyur hocam. Bir simya makinesi yapsana kanka. Onun ilacı bende ya.
Tamam bir oyun ateşi, odun ateşi, ateş oluşturayım şuraya da.
Biliyor musun? Evdeyim. Oturuyorum. Yok sıkıntı yok. Sen nasılsın?
Bir simya makinesi mi istedin? Ne lazımmış? Kesilmiş.
Çince bilen birisi.
Kesilmiş.
Mustafa'nın sesi geliyor, ben biraz kısayım da şimdi farkında değil herhalde.
Bakayım hemen.
Ayıp olmasın.
Tamam, bence de.
Yayına gitmesin. Nerede bu domuzlar? Domuzlarından biraz domuz öldürmemiz lazım.
Taş neden yapamıyorum? Ben kesilmiş taş yapamıyorum.
Dur ben yaparım da kanka. Bana bir domuz göstersene. Domuz evi vardı, nerede?
Niye? Ne lazım sana?
Domuz kuyruğu lazım.
Ha, domuz evi yok.
Vardı. Vardı. Dur sana tane taş vereyim, sen kesilmiş taş yap, olur mu?
Tamam. Tamam.
Al, 40 tane var.
Şimdi bu oyunun amacı sadece hayatta kalmak mı abi?
Yiyorsa kal.
Yiyorsa kal Ahmet. Sonrasına bakarız.
Osmancım yiyorsa hayatta kal bu oyunda.
Niye abi? Ses var.
Birazdan canavarlar, açlıklar, bilmem neler, her şey bizim başımıza bela olacak. Veya kış, soğuk, yağmur, kurbağalar. Allah'ım baş belası. Her şey.
Onlar için önlem alabiliyor mu?
İşte onlar için önlem almak zorundasın. Oho.
Ev yapabiliyor mu mesela?
Ev her şeyi çözmüyor ki.
Evet.
Aa, akşam oldu.
Yapabiliyor mu abi mesela yani?
Yapamıyorsun.
Niye?
Çadır yapabilirsin.
Ha, çadır. O değil. Oyunu biraz anlamaya çalışıyorum abi şu an.
Şimdi gelelim gelelim.
Anladım kanka da. Bir dakika.
Hayatta kala geliyoruz mesela.
Şimdi niye yapmıyorsun?
Ben şey yapayım ya, bir kesilmiş taş yapıp yemek şey yapayım.
Ya ben de
Lan bütün taşları sana vermişim. Ben de diyorum niye yapamıyorum.
Aa dur.
Yere at, ben alırım.
Al yarısını verdim sana. Dur. Ha.
Hi guys bro.
Hoş geldin Ahmet.
Hay hay.
1
O saçma oyunu mu oynuyorsunuz?
2. Terk et lan burayı köpek.
Geldi yine ya. Vallahi ya. Ben hepimize ısı taşı yapacağım şimdi.
Şimdi yemek mi yapıyorsun abi sen?
Kanka ısı taşına daha yapmasan ya şu an bence. Çok erken sanki.
Yapayım dursun kenarda, bir de sandık lazım.
Şimdi yemek mi yapıyorsun abi sen?
Sen bilirsin. Evet, yemek yapacağım birazdan.
Kazanda. Ne yapacaksın?
Evet. Ne yapayım? Tarifler falan var. İnternette yazıyor da. Ben kendi kafama göre yapacağım.
Yarasa yap abi. Yarasa yap.
Yarasa da yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Tabii canım ama mağaradan yarasa tutman lazım.
Kuş yap abi. Etrafta kuş var bak.
Emin abi bu akşam Valorant gireceğiniz mi?
Kuş yapılmaz oğlum, tutulur. <laughs> Yok kanka, girmeyeceğiz.
Tamam, iyi.
Yani gireceğiz de sen uyuyunca gireceğiz. Oksi ben.
Ben uyumam sabaha kadar bu akşam.
Uyu uyu, bir şey olmaz. Uyumak iyidir. Uyu çünkü gelişim.
Ya altın olacağım. Bir maç kaldı.
Mami sen gidip örümcek avlasan ben de saman toplasam nasıl olur?
Benim örümcek avlamam için domuz kuyruğuna ihtiyacım var.
Domuz kuyruğuna mı ihtiyacın var? Neden?
Çünkü kask yapacağım. Zırh yapacağım. Öyle dalacağım örümcek.
Oğlum senin hiç dalmana gerek yok. Sen Wendy değil misin?
Koştum azaldım, koştum kazandım.
Senin Wendy'nin, senin Abigail'in bütün örümcekleri.
Ya ben diyeyim de kardeşim, ben öyle Abigail'ımı her yerde kullanamam yani öyle.
İyi dur ben sana örüm Tamam dur.
Ya ben hallederim ya, şaka yapıyorum.
O zaman ben saman toplamaya gidiyorum. Hadi kalın selametle.
Gel lan buraya. Şu kediyi bir keseyim, karnım acıktı.
Bu kurbağaları da bir ara şuradan toplayalım.
O nasıl kedi abi ya?
<laughs> Oğlum bu evrende bazı şeyler biraz garip.
O bildiğin sincap da abi.
Yok lan, kedi bunlar.
Allah Allah.
Herhalde kedi, bilmiyorum. Bakayım kuyruğunda ne yazıyor. Kedi kuyruğu yazıyor, demek ki kedi.
Allah Allah. Sincaba benziyor daha çok sanki ama.
Sincap yok herhalde bu oyunda da şey var.
Sincap.
Neydi lan o zıplayan iki kuyruklu?
Tavşan.
Tavşan.
Tavşan var.
Abigail. Sendeyiz bebeğim.
Kalk kızım be.
Tüm kurbağaları öldürdük.
Lan ben çok acıktım. Ama gerçekten çok acıktım.
Korkma, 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 korkma. Ha gerçekte mi? Ona ben bir şey yapamam onu.
Ha. Şu an sana 7, 8, 8 tane saman topladım şu an.
Abigail, Abigail. Şuna da bir ağzına suratına vurak gelin.
Aman saman demişim. Sazlık topladım sana.
Sazla ben topladım ya, sazlıkları hallettim ben.
Hallettin mi? İyi, ben yine de gelip geçerken toplayayım şuradan.
Çok iyi. Sazlık da işimizi görür. Şöyle gelin bir yemek yapalım.
Ya
Şunu koyduk kazana. Şunu koyduk şöyle. Çok fazla kurbağa bacağı koyduk. Şunu ye.
Kurbağa bacağı mı yiyorsun bro?
Etettir gülüm. Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
<laughs> I want the first one.
Onu da oynayacağız.
ne diyorsun?
Mr. Isot vay vay merhaba yazmış. Merhaba Mr. Isot kankam, hoş geldin. Ne haber? Bayağıdır yoktun. Sandık öldün. Şimdi geri döndün falan fişman. Şunu da yiyelim. Karnımız doysun.
Oğlum ben samanları böyle bununla topluyorum ama bununla toplamasam iyi olacak herhalde ya.
Uzun zaman oldu DST yayın için. Aynen kanks.
Uzun mu zaman?
Bayağıdır DST yayını yapmıyorduk ki onu diyor. Kanka ben sana buraya yemek yapıyorum, bırakıyorum.
Ya.
Eğer buraya gelirsen ye, tamam mı canım?
Teşekkür ederim. Tamam bebeğim. Ben birazcık tavşan havalıyorum.
Evet. Ben bir tane köfte bıraktım, tamam mı? Gel ye.
Tamam. Tavşan affıyla.
Hapisten ne çabuk çıktınız. Dahşan affıyla çıktık. Dahşan mı?
Yapma yapma, anlamazlar. Üzerler seni.
Anlamazlar, üzerler seni.
<laughs> Şerefsiz ya. Bana deyip kendini gitmesi. <gasps> Hayır.
Ben dur siz örümceklerin biraz büyümesini bekliyorum. Şu ekranı şöyle bir düzeltelim.
Ya hayır, o tarafa kaçma işte ya.
Nerede lan bunlar? Bunlar nerede? Ah şurada. Tamam. Çok uzaktalar ya. Aa kestim lan Abigail. Eyvallah kankam. Evet arkadaşlar, bugün Sait Faik'in Abasıyanık kitabını bakacağız.
Gel. <chuckles>
<laughs>
Geldi Mustafa yine.
Mükemmeldi ya o. Buradan selam gönderiyoruz Faik Sait Abasıyanık'ın kitabısına.
Abasıyanı abi. Ha, kitabına gönderiyoruz bir de.
Tabi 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 tabi.
Abasıyanık? Kimin Abasıyanık?
Abi okudun mu Sait Faik'in Abasıyanık kitabını?
Hayır var ya.
Onun soyadı değil mi o?
<laughs> Kanka videoyu bilmiyor musun?
Yok.
Soyadı değil mi o diye. <laughs>
Oğlum ışık.
Işık deyince ışık gelmiyor kardeşim.
Geldi.
Nasıl ya? <laughs> Geliyormuş. Arkadaşlar buradaki maymun domuz lan, ne maymun amına koyayım.
La oğlum.
Domuz kardeşlerimizin maalesef evsiz bırakmak zorundayız. Sebebi buraya toki dikeceğiz.
Abi sen ne siyasi mesaj veriyorsun?
Ya oğlum bak. Sen niye isim veriyorsun ya?
Bize
Sen neden isim veriyorsun ya?
Önce yıkacağız, sonra toki yapacağız.
Sen
Kardeşim sakin olsana ya.
Ya oğlum bak, kapımı çalacaklar. Ben Cumhurbaşkanımızı ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimize sadık ve bağlı bir vatandaşım. Şu an vergi.
Hepimiz öyleyiz oğlum, sen de Allah Allah.
Lan sen Türkiye'de ne kadar hapishane yapıldı biliyor musun?
<laughs> Yeter diyorsun yani. <laughs>
Hepimize kelepçesi yetmezse de ya bana yeterse.
İşte bu anlayıştan, bu düşünceden kaybettik.
141 Rain.
Kanka yurt dışına gidersen ve orada yaşamaya başlarsan.
Arkada da şey Osmangil şey diyor. 141 Reyna. <laughs> Oğlum aşağı odaya geçinsene siz. Biz burada yayın yapıyoruz.
Çıktı.
Evet. Hayatta kal biraz daha dur. Nedensiz oldu bütün mevzu.
Lan hadi ama ya. Bu son. Bu son. Hadi. Evet. Son değilmiş. Yo sonmuş. Bakayım. Tamam. Artık saman toplayabilirim.
Evet. Sazla, bu sazla ihtiyacımız yok. Ekle baba. Araçlar.
Oğlum samana ihtiyacımız var. Saman saman.
Bir jilet yaptık.
Var bende.
İhtiyacımız var. Bilim. Simya makinesi yapmadık henüz.
Yaptım ya yanında.
Aa, yapmışsın pardon. Lan şu ağacı kesek görünmüyor. Bana bir balta versene. Var mı balta? Kürek.
Balta kürek. <chuckles>
Dur lan ben baltamı altından yapmazsam neyim?
O kadar zenginleşti mi?
Altın devrini yaşıyoruz ya. Mr. Sot boşver açıklama yapma ya, abarttı. Aa, Alper işte klasik. <laughs>
Aa,
Abart demek istememiş. Biraz uzattı da o yüzden diyor da. <laughs> Hem abartıyor hem uzatıyor.
ben uzatmayı severim.
Dur bakalım bana kürek. Şunlar da kötü görmesin, görükmesin evimizin etrafı. Oğlum kim dikiyor lan şunları? Bak buraya dikmeyin.
Mami sana domuz götü buldum.
Domuz götü mü? Var bende ya, aldım.
Ben de bir sürü buldum.
Bende çakmak taşı yok ya.
Var var bende çakmak taşı vardır yani. Var olacaktı. Nerede?
Enes, chest yapıyorum.
Var bak.
Chest'leri nereye yapayım?
Nereye gitti lan o?
Altı üstte.
Kesinlikle.
Chest'i bir tane tamam bir tanesini şuraya doğru at.
Chest'i yap kapa modu. <laughs>
Çakmak taşı olan atabilir miyim bir yerse?
Al kanka.
Saldırın lan şuna. Oha, çok değişik bir şey buldum.
Şu elimizde kalmasın.
Yarısını mı verdin, hepsini mi?
Yarısını verdim.
Hı, tamam.
Yani yarısını vermiş olmam lazım.
Hayır ya. Bu kadar hızlı düşmemeliydim.
Tamam, yarısı da chest'te. İstersen daha yarısı da chest'te. Evet, şimdi savaş malzemesine gelelim. Şunu üretelim.
Hadi bakayım. Burada dünyanın örümceği var. Hadi bakalım.
Şimdi şunu da üretelim. Ne oluyor lan? Oğlum bu kadar yakma lan.
Al yemek ye bakayım.
Yok yok ya, ben yapıyorum.
Ya ne olur sabah ol. Ne olursun Tülay. Geri dön.
Oğlum bana...
Nasıl lan?
Bende yemek var lan. Kanka bu arada ben size chest'leri atayım, siz şuraya daha siz mimari gözünüz olduğu için ikinizin de daha güzel bir böyle bir chest sandıkları bir dizin ya.
Oğlum.
Bak ben buraya attım hepsini.
Oğlum.
Burada bir slot var.
Tazı, tazı sesi mi geliyor bana mı öyle geldi?
Kimin?
Tazılar var gençler.
Allah, tazlar geldi. Dur Mustafa'nın sesini tekrar arttırayım.
Ben zırh yapmadım ya.
Daha demin telefon konuştuğu için azalttım.
Tazı geldi vallahi.
Gelsin gelsin, ben alırım tazları.
Jagu gel sana zırh atayım gel.
Efendim tatlım. Bende var zırh hocam.
Var mı?
Bak ben tam tak şeyim yani.
Bende şey yok.
Ne yok? Mermer dikmiş adam, baksana.
Bak,
Deneyin bir arkadaş taksın çantayı, sonra içine bir şey koy, çok değişik.
Gençler.
Kanka şu çantayı bir taksana.
bende çanta bug'ı var ya.
Çanta bug'ı var zaten, konmuyor ki bir şey.
Aha, içine bir şey koyamıyorum.
Nasıldı o? Lan oğlum bir tane çiçek bırakmamışsınız ya. Yoldan insan geçtiğini bu kadar belli etmeyin ya.
Oğlum adam bütün map'i haritayı dolandı lan.
Oğlum.
Dur Jagu kovalama, itme oradan.
Ben kovalıyorum. Ha, dur.
Heh, sıkıştır sıkıştır. Kenardan gel.
Pek yok ya.
Çök.
Tamam, öldü.
Oy etlere bak. Aa, kurabiye adam çıktı.
Mamutun içinde.
He. Aa baksana.
Onda mıymış lan o? Oğlum akıl sağlığım yok. Hani.
Dur ben sana hemen şey yapayım ya. Çadır. Neredeydi lan evimiz? Aa şurada. Alsana bir onu Alper.
Oğlum, oğlum.
Şu an alamam, duramam. Beni canavar kovalıyor.
Hani ya oğlum ne canı, psikolojin mi bozuldu senin?
Oğlum sıfır sıfır akıl sağlığım sıfır.
Hadi gel hemen şey şarkı söyle bize.
Tamam hadi kamp ateşi nerede?
Gel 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 yanıma gel.
Yakın bakayım şu ateşi. Açıl bakayım. Önce şu mantarı bir pişirebilir miyim? Nerede şu mantar?
Al şunu ye, al şunu ye. Dur ben yedirdim sana.
Heh, tamam.
Tamam, anlat bakayım şimdi.
Şimdi dur şapkamı takayım.
Ahmet sunucuda mısın?
Aa saldırıyorlar. 12 canım kaldı. Dur bir dakika ben halledeceğim şimdi bu işi.
Biz vuruyoruz ama ölmüyorlar.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar. Onları öldürmek için büyülü kılıç gerekiyor. Aa, bir tane daha çiçek. Bir tane daha mantar.
Ahmet niye öyle olduğunu anlamadım.
Gelsene buraya.
Dur geleceğim bir dakika, mantar topladım geliyorum.
Ahmet, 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 Ahmet.
Aa bak o makine yanıyor makine.
Ahmet bir modemini şey yapsana.
Ne makine?
Aç kapatsana kanka. Hattın yoktur. Hat vermiyordur.
Oh. Ölmem için gerekli bütün şartlar sağlandı şu an.
Gel buraya Alper.
Alper bir şey söyleyeceğim. Allah keşke onu yapmasaydım.
Alper şuraya geçip bir şeyler anlatsana.
Ben anlatamıyorum. Canavarlar sürekli geliyor.
Ölsene Alper o zaman. Öldürül ya.
Heh. Yok dur dur. Yükseliyor şu an. Bir şeyler anlatıyorum. Gelin size, sizinki de yükselsin. Eyvah geldi.
Benim şu
Geldi. Aha da öldüm.
<laughs> Kardeşimin entry verdi ya.
Aha. Alper'in şapka için.
Ben bir yerlerde diriltme taşı buldum. Gel.
Ben örümceklere çöküyorum beyler.
Tamam ben de geliyorum dur.
Ben bir
Şunu bir kır.
Yo, orada bulmadım. Nerede bulduydum? Ben nerede buldum ya?